Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Bugün tabii ki Türkiye'deki önemli savunma gündemlerinin başında yeni Altay tankı geliyor. Yapılan törenle iki adet yeni Altay tankı Türk Kara Kuvvetleri'ne test amacıyla teslim edildi. Yaklaşık iki yıl boyunca teste tabi tutulacaklar. Bunlar Güney Kore güç grubuna sahip ve arkasından iki bin yirmi beşe doğru da seri üretimin Ankara'da kurulacak olan fabrikada başlaması hedefleniyor. Şimdi bunlarla ilgili aslında bayağı bir detayı birkaç hafta evvel Arifiye'deki tank palet fabrikasına yaptığım gezi sonrasında bizlere B M C Savunma'nın verdiği briefingden notları, fabrika turu gözlemlerimi size anlatmıştım. Orada değinmiştik ama bana o video sonrasında en fazla gelen soruların başında tankların bu günümüz muharebe şartlarında ne kadar ihtiyaç var? İşte İHA'lar vuruyor, gelişmiş tank savar sistemleri, füzeleri ateş edilerek bu tankların kısa sürede devre dışı kalmasını sağlıyor. Bunlara karşı gerçekten tanklar korumasız mı soruları çok fazla geldi. Tören sırasında da e, Aselsan'ın geliştirdiği Akkor sistemi ile ilgili ben bir haber yaptım ve bu tören sırasında da Aselsan'ın Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün bazı açıklamalarda bulundu. İşte bu programımızda bu Akkor sistemi nedir? Nasıl çalışıyor? Hangi tecrübelerle geliştirildi? Buna bakacağız. Aynı zamanda da Haluk Hoca'nın da Haluk Görgün'ün de görüşlerini vereceğim bu videoda. Ve sonrasında da böyle bir Altay'la ilgili genel sorulan sorulara da Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in cevapları var. Onları birlikte izleyeceğiz. Önce isterseniz Akkor sisteminden başlayalım. Malum Ukrayna Savaşı veya bölgesel çeşitli çatışmalar, bizim de biliyorsunuz terör örgütünün tanklarımıza karşı işte e, Zeytin Dalı Operasyonu, Fırat Kalkanı operasyonlarında yaptığı çeşitli e, saldırılar var. Bunlarla ilgili de e, videolar gündeme geliyor. Çok fazla tartışılıyor. Gerçekten tanklar korumasız mı sorusu çok fazla soruluyor. Şimdi tabii ki bir silahı, insansız hava aracı, uçak, gemi, tank veya piyadenin elindeki tüfek gibi günümüz şartlarına bunları uyduramadığınız zaman demode kalıyorsunuz ve karşı tarafın yapacağı küçük bir hamleyle sizi e, zayıf bir tarafınızdan vurmaya başlıyor. Günümüzde özellikle tank savar silahları çok gelişmiş durumda. İnanılmaz uzun menzillerden tek bir kişi tarafından atılabiliyor ve çok çok ciddi tehdit oluşturuyor. Bunların da en son örneklerini Ukrayna Savaşı'nda görüyoruz veya keza en son Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi Azerbaycan insansız hava aracı sistemleriyle çok sayıda Ermeni ordusuna ait tankı, zırhlı personel taşıyıcıyı devre dışı, savaş dışı bıraktı. Çok ağır hasarlar verdi. Peki önlem almadığınız zaman bu gelişmiş sistemlere karşı tanklarınız korumasız hale gelebiliyor. Sonuçta bir tankın da değeri çok ciddi milyon milyon dolar fiyatlara sahip.
Ne yapacaksınız? Zırhlı araçlarınızı, tanklarınızı bunları bertaraf edecek bir sisteme kavuşturmanız gerekiyor. Dünyada bu tür teknolojileri geliştirebilen çok az sayıda ülke var ve bu ülkelerden bir tanesi de e, Aselsan sayesinde Türkiye oldu ve sisteme basitçe Akkor olarak adlandırılıyor. Aktif koruma sistemi bu. Bu nedir? Basitçe anlatmaya çalışacağım. Dilim döndükçe tankı etrafını üç yüz altmış derece gözetleyen bir radar sistemi var. Ve bu radar sistemi işte beş on metreden çok daha uzaklara kadar bütün tehdit algılarını etrafta bu basit radar sistemi devamlı tarıyor. Çok hassas bir radar sistemi ve e, çeşitli hava koşullarından etkilenmemek üzere tasarlanmış. İşte bazen bakıyorsunuz, tamam radarla tarıyorsunuz etrafı ama diyelim ki tanka bir lazer tutuluyor ve lazerle birlikte bir işaretleme yapıyor. Bunu görmeniz lazım. Bazen hava şartları çok olumsuz oluyor. İşte kar yağışı var, sis var, yoğun bir yağmur var. Buralarda da sizin görüşünüz kısıtlanmaya başlanıyor. Sistem öncelikle çevresindeki tehditleri algılamaya başlıyor. İşte herhangi bir şekilde lazer tutuldu mu veya ateşlenen bir mühimmat var mı? Daha sonra sistem bunu tespit ediyor ve karşı bir tedbir alarak bir ateşleme gerçekleştiriyor. Yani basitçe atılan güdümlü mermi veya neyse gelen tehdide karşı kendi ateşlemesini yaparak o sistem, o gelen örneğin güdümlü mühimmat veya neyse atılan mühimmat buna yakınında infilak ederek bu sistemi devre dışı bırakıyor ve böylelikle aktif bir koruma sistemi sağlanmış oluyor. Bunları yaparken en önemli konuların başında akıllı tıpa ile patlama geliyor. Bunlar gerçekten böyle saniyenin yüzde biriyle gerçekleşen, çok hızlı karar alınması gereken sistemler. Tarayıp buluyorsunuz tehdidi, tehdidin geldiği noktayı algılıyorsunuz, geliş yönünü görüyorsunuz. Buna karşı bir atış gerçekleştiriyorsunuz ve bu arada tabii ki bu tür komuta kontrol sistemleri çok ön plana çıkıyor. Çok akıllı, hızlı bir şekilde doğru karar vermesi lazım. Aa, sağdan geliyordu ben sola attım dememesi lazım. İşte orada böyle minicik bir bekleme ve yanlış bir değerlendirme tankın çok hızlı bir şekilde elden çıkmasına, e, çıkmasına neden olabiliyor. İşte bu konuyla ilgili e, Arifiye'de yapılan törende Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk e, Görgün'ü dinliyoruz. Haluk Hoca neler anlatmış bakalım, sistemi nasıl tanıtıyor. Bu sistemin geçmişine, çünkü ilk defa bu Altay tankı için değil, geçmişten gelen nereden baksanız yirmi yılı aşkın süredir Aselsan bu konularla ilgili çalışıyor. Nereye gelmiş birlikte dinliyoruz.
Biz iki binli yılların hemen başında E, bu Leopard tanklarının modernizasyonlarıyla e, başlamıştık tank serüvenimize. E, geçtiğimiz sürede hem Leopard bir tankları, daha sonra Leopard iki e, N G tankları ve malumunuz e, M altmış T tankları ki bunların e, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı operasyonları e, ve sonrasında da e, çok ciddi bir e, e, mesaimiz oldu. Ve burada biz e, kendi Aselsan'ın askeri elektronik anlamında geliştirdiği hem donanımsal hem yazılımsal ekipmanlarımızı birer birer üstüne koyarak e, taşlandırdığımız bir e, tank oldu Altay tankı. Bunun üzerinde var.
Evet.
Yani bunda dört tane var. Her bir tankta var. Bu çok gelişmiş bir e, koruma sistemi, e, bir özel bir radar. E, bu radarın beraberinde çalıştığı bir e, görev bilgisayarı ve atışı yaptığı ve mühimmatı taşıyan bir birimi var. Bunların e, biraz evvel onu ifade etmeye çalışıyordum. Aslında tüm elektronikleriyle beraber, lazer uyarı sistemiyle beraber entegre Aselsan'ın bir bütünleşik çözümü olduğu için çok etkin ve çok hızlı bir şekilde cevap verebilen bir e, koruma yöntemi bu vesileyle e, kullanılmış oldu. Bu aktif koruma sistemi da e, yapabilen e, üçüncü ülkeyiz biz. Yani hakikaten bu e, böyle. Bunun Akkor'un bir önceki versiyonunda hatırlayacaksınız. Savunma sanayini takip ediyorsunuz. Yine Pulat diye bir ürünümüz vardı. Onu da yine e, işte bu e, e, Zeytin Dalı e, e, ve Fırat Kalkanı harekatları sırasında hemen ihtiyacı binaen yine Aselsan çalışanları ve mühendisleri e, üretmişti. Bu Akkor e, Pulat'ın ikinci versiyonu.
Akkor'u Leopard ve M altmış T tanklarında da göreceğiz.
Tabii tabii göreceğiz. Evet, evet, evet.
Ve kısa da bir not verelim. Tabii ki bunlar çok fazla medyaya yansımıyor ama nelere karşı test yapıldı? Binden fazla test yapılmış. Bu test yapılan mühimmatlar arasında Kornet, B G M yetmiş bir, T O V, Milan, A T dört gibi sistemler var ve bu sistemlere karşı Akkor gerçekten büyük bir başarı göstermiş. Tabii ki bunlarla bitmeyecek, tehditler artıyor, farklı farklı tanksavar mühimmatlar atılıyor. Bunlara karşı da yakın bir gelecekte güncellemelerle, gelişmelerle birlikte, sahadan gelecek geri dönüşlerle birlikte çok önemli bir adımın atılıp bu, bu konuyla ilgili güncellemelerin yapılacağına inanıyorum. Bir de tankla ilgili isterseniz şimdi bir de mikrofonu e, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'e çevirelim. İsmail Bey de tören sonrasında yaşanan konularla ilgili bir kısa bir özet geçti e, ve işte İsmail Bey'in anlattıkları.
iki bin on sekizde başlayan seri üretim süreci derken başlayamayan diyelim. Çünkü malum prototip aşamasında engel konmayanlar Arka arkaya engeller koymaya başladılar. Sadece tankın kendisine değil, yine motor geliştirme projemizde de arka arkaya engeller geldi. Sadece güç paketi değil, güç paketinin diğer yan aksamında da bir dizi sorunla karşılaşmaya başladık. Ki yani bizim e, prototip aşamasında e, sorun görmediğimiz konular eğer sorunsuz devam etseydi biz aslında iki bin on sekizde başlamış olacaktık. Ama bugün o sorunlar teker teker aşağı aşağı bugüne geldik ve başladık.
Efendim, güç grubuna ilaveten diğer farklı sistemlere de ambargo uygulandığı söylenmişti.
Tabii bir dizi yan sistem var.
E,
E, gerek transmisyonda gerek motorda diğer bazı aksamlarda onlar da teker teker e, yerleştirildi ve belirli ilave kabiliyetler de konuldu. Malum aradan geçen sürede prototipin geliştirmesi süresinde e, belirli gelişmeler oldu. O günden bugüne de e, teknolojide gelişmeler var. Biz hem o geliştirmeye devam ettik, tankımıza yeni kabiliyetler ilave ettik ve bu ilave ettiğimiz kabiliyetleri de yine eski M altmış ve Leopard tanklarımıza bir kısmı uygulamaya başladık.
e, şu an nasıl bir program takvimi bekliyor bizi?
Şimdi e, çok detaylı testler yapılacak. E, firma testlerinin yanında silahlı kuvvetlerin testleri devam edecek. Testler neticesinde seri üretim başlayacak.
Efendim, e, tankları artık kendi imkanlarımızla imal ettiğimize göre ihracatı önünde herhangi bir engel var mı? Bundan sonra ne zaman ihracatı düşünebilir hale gelir?
Şu anda malumunuz ilk adımımız Kore, Güney Kore güç paketiyle başlıyoruz. Ama yine kendi güç paketimizin de geliştirmesi ve testleri devam ediyor. Ee, Güney Kore konusunda, ihracat konusunda ne olur? Şu anda net bir şey söyleyemem. Büyük ihtimalle olumlu olur ama tabii daha sonraki aşamada zaten kendi güç paketimizde olacağı için diğer alt sistemlerle beraber önümüzde bir engel kalmayacaktır.
Gördüğünüz gibi bütün savunma e, sektöründe olduğu gibi bu bir süreç. Üst üste bir şeyleri üst üste koyuyorsunuz. Bunları deniyorsunuz. Sahadan geri dönüşleri uyguluyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Eksik yönler ortaya çıkıyor veya bir savaşta çok hızlı bir şekilde bir ihtiyaç varsa bunu karşılayabiliyorsanız birkaç adım birden öne doğru çıkmaya başlıyorsunuz. Bu tabii çok önemli bir uzun bir maraton. Bunların, bu tür teknolojilerin çok ciddi bir şekilde elde tutulup geliştirilmesi büyük önem taşıyor. İşte Akkor sistemi, bu sistemi görüyorsunuz. Yarın öbür gün bu başka e, paletli veya tekerlekli başka zırhlı araçlara da uygulanacak, geliştirilecek ve ilerledikçe bu çok önemli bir ürün haline gelmeye başlayacak. En son gösteren e, Ukrayna Savaşı'ndaki gelen verilere göre ben bu konunun Aselsan'ın açısından çok daha odaklanılacak ve çok ciddi bir ihracatla birlikte gelir kapısı bu sistemin geleceğine açıkçası inanıyorum. Evet, detaylı savunma ve havacılık konusundaki haberlerimiz tolga özbek nokta com sitemizde. Bizlere sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve bir de yorum yapın ki bu video e, gündem trendleri içerisinde biraz daha üst noktaya çıksın ve daha fazla insana ulaşsın.